Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on sekiz yirmi dört Aralık arasında sevgili boğaları neler bekliyor? Arkadaşlar klasik biliyorsunuz üç tane kart açacağım ve bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk kartımızla başlayalım. Evet sevgili boğalar, ilk kartımız kupaların prensi. Prens de neydi arkadaşlar? Ailede çocuğu veya öğrenciyi sembolize eder demiştik. Ee, bu dönem bir takım mutlu sürprizlerle karşılaşacağınız bir dönemi sembolize ediyor arkadaşlar. Bu dönem e, duyarlılığınızın e, yüksek seviyede olacağı, özellikle e, ekstradan da bu dönem ekstra bir anneci olacağınızı sembolize ediyor. Hatta ana kuzuluğu da diyebiliyor. Yani hani e, bazen bu ana kuzuluğu olarak görülebiliyor. E, fakat bu dönem birazcık da niyeyse sevgili boğalar utangaç ve içinize kapanık olabileceğinizi de sembolize eder. Aynı zamanda kupaların prensi arkadaşlar. E, ve şöyle söyleyeyim. Eğer ailede boğa burcundan bir çocuk varsa gerçekten eğitim gören, e, bu konuda da uyarır bizi bu kart. Der ki öğretmen üzerine düşerse çok başarılı bir çocuk olur. Arkadaşlar aynı zamanda da bakın arkadaki suyu görüyorsunuz. Su dalgalı birazcık. E, aklınızın e, karışık olabileceği bir dönemi de aynı zamanda sembolize eder. Fakat e, çok eski tarologların e, bir betimlemesi vardır. Der ki e, bir şeye fokuslanamıyor musun, odaklanamıyor musun veya aklın çok mu karışık, balığa bak der. Yani e, baktınız ki bir problemi halledemiyorsunuz, üstesinden gelemiyorsunuz. E, hani bizim anlayacağımız dilde der ki e, dikkatini başka yöne ver. Birazcık onunla ilgilen, yani başka bir şeylerle ilgilen ve sonradan tekrardan geri dön. Hani sınavlarda bize hep derlerdi ya arkadaşlar, e, üniversite sınavında vesaire işte e, ilk önce bildiğiniz soruları çözün, vaktiniz kalırsa e, tekrardan geri dönersiniz soruya diye. Yani öyle de düşünebilirsiniz. Aynı zamanda da arkadaşlar e, ilişki konusunda da e, bizden yaşça küçük, nadir de olsa bazen de bizimle aynı yaşıt bir kişiyi sembolize eder arkadaşlar. Ve e, şu an şöyle söyleyeyim, Özellikleri de e, bu saydığım özelliklere uyarlayabilirsiniz karakterini. Nedir? İşte sürpriz yapmayı sever, e, çok duyarlıdır. Fakat e, bir eksisi e, duygusal olarak olgunlaşmamıştır. Bir olgunluğu yoktur duygusal olarak. Anne kuzusudur. Annesinin sözünü çok dinler. E, ve aslında utangaçtır ve içine kapanıktır. Evet sevgili boğalar için ikinci kartımıza geçelim bakalım. İkinci kartımız arkadaşlar, Allah Allah çok enteresan. İnanır mısınız şeyde de bu çıktı. Ee, koçlarda da bu çıktı ve koçlarda da ikinci karttı. Aradaki karttı. Arkadaşlar kupaların altılısı. Kupaların altılısı nedir arkadaşlar? Ee, bir takım e, aşinalıklar yaşayacağınız, e, birazcık nostaljik bir döneme e, adım atacağınızı sembolize eder. Yani geçmiş olayları düşünebilirsiniz. E, ne bileyim işte güzel anılar aklınıza gelir. Evden ayrılmak isteyen, yani evden ayrılmak isteyen derken e, ailesiyle yaşayıp da hani kendisi ayrı bir eve çıkmak isteyen arkadaşların bu dönem e, evden ayrılabileceğini sembolize eder aynı zamanda. Veyahut da arkadaşlar çok eski bir dostumuzla yolda karşılaşıp e, tekrardan bağlantıya geçebileceğimizi veyahut e, eski iş yerimizden bir teklif alabileceğimizi veyahut da ilişki konusunda eski kız veyahut erkek arkadaşımızdan tekrardan bir geri dönüş hamlesi olabileceğini sembolize eder kupaların altılısı. Ve aynı zamanda da çok sağlam eski dostluğunuz olan birisiyle de e, kavga edip e, bağınızı kopartma kopartmayı da sembolize eder veyahut çok eski dostunuz olup aranız bozulmuştur geçmiş zamanda, bu dönemde bir e, barışma hamlesi olabileceğini sembolize eder arkadaşlar. Ee, ve bu kart bize şeyi söyler arkadaşlar: korkularını ve duygularını kontrol et bu dönemde. <clears throat> Hadi bakalım. Son kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar yavaş karttır fakat iyi haber kartıdır. E, asılan adam. E, bu dönem artık hayatınızdaki bir takım olaylara başka açılardan e, bakmanız gerektiğini, bakacağınızı sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda e, meditasyon, ne bileyim pilates, yoga, bu tarz light bir takım sporlarla e, uğraşabileceğinizi sembolize eder aynı zamanda arkadaşlar. Fakat şöyle de bir şey vardır arkadaşlar. E, bu kart ekstradan da e, Ekstra şu arkadaşlar için iyidir. Sanat ve müzikle ilgilenen arkadaşlar e, için iyi bir karttır. Çünkü ekstradan bir e, gücü vardır sanat ve e, müzikle uğraşan arkadaşlar için. Fakat negatifi de arkadaşlar bu kart bizi şu konuda da uyarır. Narkotik bağımlılığı, keyif verici madde, bağımlılığı, işsizlik, iş bulamama ve yalan. Bir takım yalanlarla karşılaşabiliriz bu dönemde sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, sizler için on sekiz yirmi dört Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.